Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Yengeç Burcu'nun niyetine Ağustos ayı açılımı yapacağım. Ee, şöyle sevgili yengeçler, yükseleni ve ay burcu yengeç olan arkadaşlarımız da şöyle dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun. Yeni bir ayda şöyle huzura erelim. Problemleri şöyle bir son noktasını koyalım problemleri. Ee, sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum biliyorsunuz, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılımlar için fatura kesiyorum, vergilendiriyorum arkadaşlar. Ee, bunu da belirtmek istiyorum. Ee, ve soru sorabiliyorsunuz özel açılımlarda. Seanslarımız yarım saat sürüyor. Eğer arzu ederseniz özel açılım yaptırmayı WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Beni aramanıza gerek yok. Biz size mutlaka dönüş yapıyoruz. Evet, ben de Yengeç burcuyum biliyorsunuz. İnşallah güzel şeyler çıksın. Bakalım neyse halimiz çıksın falimiz diyerek başlayalım. Evet. Sulu göz yengeçler, bir şeylere yine ağlıyorsunuz, bir şeylere üzülüyorsunuz, bir şeyleri tasalanıyorsunuz bir şeyler için. Bırakın artık şu tasalanmayı. Herkes ektiğini biçiyor, biçecek değil mi? Biz üzülmüyoruz yeter ki. Şöyle bir Ee, arkadaşlar uzunca bir yol var ama hiç hesapta yok bu yol. Hiç hesapta olmayan bir yol var. Güzel, aydınlık, ferahlık, gittiğiniz yolda kazanımlar elde edeceğiniz bir yol. Ve burada dört tane kuş böyle tepenizde, hani filmlerde olur ya, böyle tepenizde dolaşan dört tane kuş var, uçuşuyor. Ve diyorsunuz ki hatalar yaptım, başımı bir yere vurdum, başım dönüyor şu anda der gibi böyle kuşlar tepenizde pırıl pırıl. Bir şeyleri hatalar yaptığınızı kabul ediyorsunuz. Hata yapmaktan son anda dönebilirsiniz. Ya, ya da e, yaptığınız, bir de konuşabilsem arkadaşlar, e, yaptığınız hataları telafi edebilirsiniz bu aralar. Herkesin hayatında yanlışlar var. Kimse sütten çıkmış ak kaşık falan değil arkadaşlar, değil mi? Ve burada bir düzeltme yapacaksınız hayatınızda. Kocaman bir buket var. Buketin e, içinde belki küçük bir kutu gibi bir hediye olabilir. Bir çiçek alabilirsiniz. Çiçeğin içinde bir hediye daha alabilirsiniz. Katmerli hediye yani. Böyle bir durumdan bahsediyor. Ve burada göz sağlığınıza dikkat edin lütfen. Ee, şöyle söyleyeceğim. Bir de köprü çıkmış. Kocaman bir köprünün üzerinden geçiyorsunuz. Belki hiç yapmayacağınız, belki de yapamam dediğiniz bazı olayları atlatacak, üstesinden geleceksiniz. Kocaman bir köprüyü geçmeniz bana onu anlattı. Bir kavuşum yaşayacaksınız. Biriyle belki çoktan bir hasret kaldığınız evladınız olur.
Ee, belki eşiniz olur, belki dostunuz olur bilemem ama böyle bir kucaklaşma töreni yaşıyorsunuz burada. Bir de e, isminde Manisa'nın M'si, Uşak'ın U'su ya da Ü'sü, Rize'nin R'si, Kastamonu'nun K'sı, Manisa'nın M'si, evet, Edirne'nin N'si bir de var ise arkadaşlar isminizde mıknatıs gibi gittiğiniz yerde başarıyı, şansı çekeceksiniz. Bizde olmayacak mı? Tabii ki bizde olacak. Biz çatlarız olmazsa zaten. İnşallah e, böyle isminizde veyahut da soy isminizde bu harfler var ise mıknatıs gibi bir şeyleri kendinize çekeceksiniz bu ara. Devletle olacak işleriniz var ki e, çoktan beri belki ertelendi ya da bir e, borçlanma, taksitlendirme, düzene koyma bu tür işler var ise bunlarla e, ilgileneceksiniz. E, Ağustos ayı içerisinde, hatta Ağustos'un on beşinden sonra bu tür işlerle ilgilenebilirsiniz. Bir uçağın çıkmış olması, ya uçak yolculuğu yapacaksınız ya uçak yolculuğu yapan birisi gelecek ya da çok hızlı gelişecek olaylar var. Söylemlerinize, konuşmalarınıza bu ara çok dikkat edin çünkü güzelim de deseniz küfür gibi algılanıyor sanki. Böyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Yanlış anlaşılma gibi bir enerjiniz var. Ee, şimdi insanların ne düşündüğünü devamlı düşünürsek biz kafayı yeriz, öyle değil mi? Yine de biz düşüncelerimizi yutkunarak söyleyelim diye düşünüyorum. Ee, bir anahtarla, evle alakalı bir sorununuz var. Kiraya vermek, almak, satmak, e, e, bilemiyorum. E, evle alakalı e, bazı problemler var. O problemleri çözeceksiniz İnşallah, onu gösteriyor bize. Ve burada dokuz rakamı çıkmış. dokuz rakamı da böyle cenin pozisyonundadır. altı gibi cenin pozisyonundadır. Ben içimde bazı şeyleri sentezliyorum. Bazı şeyleri içimde düzene koyacağım. Öyle hayata geçireceğim. Öyle söyleyeceğim. Ağzımdan o şekilde e, çıkacak diyorsunuz. Kendi içinizde olayları sentezleyin bakalım. Pat diye söylemek bazen güzel ama bazen de patavatsızlık oluyor tabii ki sevgili yengeçler, biliyorsunuz. Ve burada merhametli, kaliteyi seven yengeçler, hayatınıza kalite giriyor çünkü kılık kıyafetinizi böyle bir derleyip toparlıyorsunuz burada. otuz altı yıllık bir deneyimle bakıyorum. Lütfen beni yargılamayın ve sorgulamayın bakarken. Ve burada bir de bir masanın üzerinde ikili bir şamdan var. Belki ikili ilişkilerinizde bazı problemler var. Problemler yaşanabilir. Kafanızda soru işaretleri var. Bunlarla alakalı konular da gündeme gelebilir. Bunları düzenleme ile uğraşabilirsiniz diye düşünüyorum. Ve burada bir de arkadaşlar e, nasıl diyeyim?
Ala yazısı yazılı. Yani ala demek şöyle söyleyeyim, her şeyin güzeli, alası anlamında bence. Bir şeylerin güzelini elde edeceksiniz. Hayalini kurmadığınız, kuramadığınız belki şimdiye kadar bazı olayları isteyeceksiniz, dileyeceksiniz, mücadele edeceksiniz. Yengeçler zaten mücadeleden korkmaz, cesaretlidir, hissiyatı kuvvetlidir, maneviyatı kuvvetlidir, aile duyguları, aile kavramı onun için çok önemlidir. Bunlar olduktan sonra daha ne olsun bize? Biz yıkılmayız arkadaşlar, Rabbimin izniyle tabii ki. İnşallah güzel şeyler olacak diye düşünüyorum. Ve burada e, bir aslanın çıkmış olması, aslan güç, kuvvet, iktidardır. Ya da aslan burcu biriyle önemli bir görüşme, tanışma yaşayabilirsiniz. E, burada aslanın çıkması da ben güçlüyüm, ben başarabiliyorum der gibisiniz. Aslan ön patileri kaldırmış, üzerinize doğru, belinize doğru, belinizden kavramış, böyle bir tutuyor arkadaşlar. Karşınızda güçlü bir karakter de gelebilir. Ee, ben seninle yapamam, ben seninle anlaşamam, ben şöyleyim, ben böyleyim, ortaklık yapamam, iş yapamam, görüşme yapamam da diyebilirsiniz. İlla hayatımız aşktan ibaret değil arkadaşlar. Ama burada ortak paydalarda buluşacak bazı şeylerin üstesinden geleceksiniz sevgili yengeçler. İnşallah güzel şeyler olsun diye duamızı edelim. Her gün olumlama yapıyoruz biliyorsunuz. Totem oluşturuyoruz. Her sabah e, izleyenin niyetine falları da kaçırmayın lütfen. Ve burada ayaklarınız adım atıyorsunuz ama adımlarınızın arası çok mesafeli. Çok hızlı bir şekilde bir şeylere ulaşacaksınız. Paraya, sevgiye, saygıya, aşka, onura, şerefe, ne derseniz deyin buna. Adımlarınızın mesafesi çok fazla, bir şeylere ulaşacağınızı gösteriyor. Ulaşmak için sadece küçücük bir hamleniz yetecek diye düşünüyorum. Evet, şöyle bir göz aydını var. Tam böyle ortada çıkmış bir göz aydını var. Nazara da çok uğruyorsunuz. Yani her şeyi anlatıyorsunuz. Ben de öyleyimdir arkadaşlar. Sevincimi herkesle paylaşmak isterim ama ne niyetle dinliyor, izliyor bilemezsiniz ki, değil mi? İşte burada birazcık daha dikkatli olmak lazım. Kendi kendimize okuruz, biz iyileştiririz diye düşünüyorum. Ve burada bir telefon görüşmesinden sonra karşınızdaki kişi size bir teklif sunacak. Teklifi de şöyle beş altı gün içerisinde cevabını vereceksiniz zaten ona. Onu gösteriyor. Hemen cevap vermeyin zaten, biraz düşünün diye düşünüyorum. Bazı şeylerin üzerine çarpı atmayı bilmiyorsunuz arkadaşlar. Sınır koymayı. Sınır koymak, hakaret etmek, E, küsmek demek değildir arkadaşlar. Sınırlarınızı belirlemeyi bilmiyorsunuz. Halbuki o kadar kıymetlisiniz ki kendi kıymetinizi kendiniz görememeniz gibi düşünelim. E, ben öyle e, öngörüyorum. Kendi kıymetinizi kendiniz bilmiyorsunuz. El alemden kıymet bekliyorsunuz. Bu da yanlış bir tutum diye düşünüyorum. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızdan sonra kartlarımızla devam edeceğim. Her gün olduğu gibi e, Yengeç Burcu'nun niyetine bakıyoruz tabii ki. Evet. Bakalım tabağımızda neler çıktı. Evet. Şöyle bir gösterelim. Kocaman bir kapı var burada ve kapı kapalı arkadaşlar. Kapının üzerinde devasa büyüklükte bir karıncanın olması inşallah bu kapının açılacağını gösterir bize. Hani bazen sabredemeyiz ya, neden olmuyor, neden şöyle, neden böyle yargılarız. Hepimiz yapıyoruz bunu. E, sadece siz değil ama burada öyle bir nasip var ki geç gelir belki ama tadından yiyemezsiniz. Yani güzel anlam ifade eder. Hayatınıza bir nokta atışı olur. on ikiden vurur. Bu kapı ya açılacak ya açılacak arkadaşlar. Bunu gösteriyor. Bir de burada çok güzel bir kavuşumdan bahsediyor. Kavuşacağınızı gösteriyor. Bazı ayrılıklar yaşanmış olabilir. Ve burada şöyle bir kolyeyi düşünün. Kolyenin ucunda bakın şöyle parmağımın altında üç tane yıldız var arkadaşlar. Belki üç kişilik bir ailesiniz. Belki üç tane evlat var. Belki üç tane problem var. İnşallah bunu çözeceksiniz. Kolyenin olması ise belki kolye hediye alınabilir ya da ya da sorumluluklar boynunuza geçebilir. Meslek edinmek, sorumluluk almak, bir şeyler, işleri başarmak, belki bir iş kurmak, bu tür konular gündemde olabilir. Onu gösteriyor. Ve burada biriyle tokalaşıyorsunuz, bir anlaşma, akit, sözleşme yapılabilir. Yeni biriyle tanışabilirsiniz. Hayatınıza dokunacak biri diye düşünüyorum. Lütfen kimi hayatınıza alacaksanız çok çok dikkatli olun. Her sakallıya da dede demeyelim lütfen. Öyle değil mi? Evet, şöyle bir de kartlarımıza bakalım. Kartlarımız ne söyleyecek bugünün niyetine? Şöyle bir melek kartlarımızla başlayalım. Şöyle bir, evet. Kartlar o kadar büyük ki arkadaşlar elimde toparlayamıyorum inanın. Ellerim e, küçük geliyor e, kartlara göre. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Evet. Şöyle bakalım kartlarımız ne söyleyecek bize. Su enerjisi. Yengece de su enerjisi yakışır zaten, öyle değil mi? Kaçırılan bir fırsat var. Bir şeyleri kaçırmışsınız. Ama yine de hoşnut değilsiniz. Bir hoşnutsuzluk var. Bir sıkıntı yapıyorsunuz kendi kendinize. Ama gözlerinizi kapatırsanız bu fırsatları nasıl göreceksiniz? Tabii ki göremezsiniz. Şöyle gözlerinizi bir açın bakayım fal taşı gibi. Şöyle bir bakın etrafınıza ne var ne yok ne oluyor. Çünkü denge şiraze kaymış. Dengelerde bir bozukluk var. Ilımlı olma zamanı, tamam her şeye evet deyin demiyorum ama e, yani hayır derken de bir düşünün bakalım.
İşbirliği ve sadakat sizin için çok önemli. Sadakate çok önem veriyorsunuz. Mükemmel bir zamanlamayı bekleyin. Hayatınıza denge zuhur edecek. Onu gösteriyor bize. Ve burada diyor ki bolluk, bereket enerjin harika gözüküyor. Şu an çok sabırlısın, anlıyorum. Uzun vadeli planlar yapabilir. Hayatınıza güzellikleri çağırabilirsiniz. Hemen böyle negatiflerin içine gömülmeyin Allah aşkına. Ve burada zor bir durumun sonuna geldiniz. Sancılı dönemler, ağlamalı, krizli, bilmem neli dönemler bitti. Değişimi kucaklayın ve her şeyin yoluna girmesini umun lütfen. Bağımlılıklarınızdan kurtulun, bağlı olmayı deneyin. Bakalım hayatınıza güzellikler gelecek o şekilde. Su enerjisi, toprak enerjisi, ateş, hava hepsini barındırıyoruz. Maşallah biz dört mevsim gibiyiz arkadaşlar. Ve burada e, toprak enerjisi bana şunu gösteriyor. Para konusunda çok sorumsuz davrandığınız zamanlar da var. Lütfen dikkatli olun, lütfen dikkatli olun. İyi iş kararları alacaksınız. Daha az şansı olanlara şans vereceksiniz. Küçücük şeylere Allah bereket versin derseniz büyük nasipleri de bulacağınızdan eminim. Kanatlarınızı açarak uçun, kabiliyetlerinizin farkına varın lütfen. Bağımsızlık ve yaratıcılığı savunun. Siz bağımsız ve özgür yaşamayı seversiniz. Hiç siz hayatınızda bir yengeç sürüsü gördünüz mü? Yengeç bağımsız yaşamayı sever. Yandan yandan böyle kenardan tek başına yaşamayı sever. Ma aile yaşamayı sevmez. Öyle değil mi? Sosyalliği, eğlenceyi sever ama yine de tek başına bir alan oluşturur kendine. O yüzden burada su enerjisiyle şunu söylüyorum. Mutlu bir aile hayatı yaşayabilirsiniz. Kendi elinizde çok imkan ve fırsatlar var. Söylemlerinizi değiştirin lütfen. Duygusal ve maddi ihtiyaçlarınız karşılanacak. Güvenilir ilişkilere önem veriyorsunuz. Güvenmek istiyorsunuz. Birine güvenmek, yaslanmak ne kadar güzel bir şey. Arkanızı güvenle dönebilmek o kişiye. Geçmiş ya da çocukluk anılarında kalmak. Zaten yengeç anılarını pek silemez. Bırakın şu çocukluk anılarınızı falan. Yeni anılar edin, edinin. Ve burada çocuklarla ilgili konular gündemde olabilir. Geçmiş hakkında hayalleriniz olabilir. Hayal kurabilirsiniz. Geçmişten birini bekleyebilirsiniz. Bilemiyorum tabii, kabul ettiğiniz sürece geçmişten birileri hayatınıza girebilir. Mutlu zamanlar geçireceksiniz. Olumlu, iyimser ve uzun vadeli planlar yapın lütfen. Doğru yoldasınız, heyecanlısınız. Bir şeyler için heyecanlısınız. İnşallah heyecanınız devam etsin. Çünkü siz kendi imparatorluğunuzu, imparatoriçeliğinizi kurarsınız. Sınırsız bolluk, hayallerinizi gerçekleştirmek için fırsatlar, kendinizi ve başkalarını da besleyecek kadar E, fırsatlar elde edeceksiniz. Lütfen rica ediyorum, önce kendiniz için dilekler dileyin. Önce kendinizi besleyin. Sonra birilerine destek olursunuz. Dünyanın en güzel şeyi zaten bu. Yaşam tecrübeniz var hayata dair. Önemli olaylar yaşamışsınız. Değişime neden olacak kadar güçlü olaylar yaşayabilirsiniz. Kendinize bir şeyleri itiraf edebilirsiniz. Ben böyle düşündüm ama biliyorum aslında böyle değil. Benim içimdeki niyetim bu gibi gibi. Kanatlarınızı açma vakti geldi. Birileri kanatlarımı gelsin açsın diye beklemeyi bırakacağız artık biz. Kendi kanatlarımızı kendimiz açmayı biliyoruz. Çok şükür kimseye ihtiyacımız yok, değil mi? Ve burada mantıklı, dürüst kararlar alabilirsiniz. Bazen düşüncesiz de davranmıyor musunuz? Evet, davranıyorsunuz. Onu da söyleyelim. Zorlu bir bilgi size gelebilir. Hiç böyle ummadığınız biriyle alakalı bazı olaylar, doneler elinize geçebilir. Gecikmeler ya da planlarda değişiklikler yapabilirsiniz bu ara. Bazen düşüncesizce dilekler ya da cümleler kurmuyor muyuz düşünmeden pat diye? İşte kendimiz burada sıkıntıya düşürüyoruz kendimizi. Birlik ve beraberlik içerisinde bir şeyleri elde etmek, hayata tutunmak, geleneksel bakış açılarını şöyle bir aralamak. Çünkü çok gelenekçidir yengeç, adetlerine, örfüne, ananesine çok uygun yaşar. Ama artık şöyle bir geleneksel bakış açılarını bir perde gibi açın bakalım. Ruhsal organizasyonlar yaşayabilirsiniz, mistik konulara eğilebilirsiniz. Akıl hocalarına gerek yok. Sizin kendi aklınız var, fikriniz var. Birilerine, birileriyle alakalı fikrinizi birileriyle hemen paylaşmayın. Kendi içinizde düşünün, taşının. Birilerinin fikrini en son alırsınız diye düşünüyorum. Ve burada hayatı dinleyin lütfen. Çevremdeki dünyayı dikkatle izliyorum. İşaretler ve semboller beni başarıya yönlendiriyor. Dinliyorum ve sonsuzluğa giden yolu keşfediyorum. Şifacı enerjisi yüksek olan sevgili yengeçler. İnşallah kendi hayatınızı şifalandırırsınız. Bolluk bereket enerjimizin yükseldiği Ağustos ayına Rabbimin izniyle giriyoruz. Ömrü olan görüyor tabii ki. Allah önce sağlık sonra da varlık versin. Arkadaşlar özel açılım için sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Instagram hesabım falımda ne var Sevim. Bitişik harflerle yazıyorsunuz. Ee, küçük harflerle yazıyorsunuz pardon. Ee, falımda ne var Sevim. Orada da beraber olabiliriz eğer arzu ederseniz. Oraya da sizleri bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.